Herkese mutlu hafta sonları sevgili dostlar. Futbol Bize hoş geldiniz. Futbol Biz'de bugün gündemi sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Ee, elimizden geldiğince yapıcı bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Ee, ama hem Avrupa'da hem de e, oyun olarak ligde durum çok iç açıcı değil. E, kağıt üzerinde işte kırılan rekorlar, Türkiye'de e, deplasman rekorları, gol atımları, şunlar bunlar. E, önemli mi? E, kağıt üzerinde önemli olabilir ama Galatasaraylı taraftarların, Galatasaraylıların aklındaki oyun şu anda sahada gördüğümüz değil. Bunun üzerine birlikte kafa yoracağız sevgili dostlar. Elimizden geldiğince tabii ki yapıcı olacağız. Ben zaten optimist birisiyim. Asla karamsarlık e, satmam, e, yangın yapmam ama oyun kötüyken de kötü derim. Transfer döneminde herkes e, gelen oyuncuların kalitesinden konuşurken ben burada size asıl Galatasaray, asıl eksik oyunculara çözüm bulmadı. E, kaleci pozisyonu ve tabii ki sol stoper pozisyonu çok daha elzem derken e, herhalde çok fazla hani e, önemsenmedik. Zaten benden başka çok fazla kaleciyle ilgili e, hani kaleciyle ilgili bir hamle yapılmasının gerektiğini söyleyen kimse de yoktu. E, biz tabii sağ, buradan dışarıdan e, objektif olarak elimizden geldiğince Galatasaray oyunu açısından objektif olarak oyunla ilgili sıkıntıları, problemleri bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz sevgili dostlar. E, ama dediğimiz gibi e, Büyük sıkıntılar var. A Z Alkmaar'a, Sparta Praha, Kopenhag'a, Young Boys'a karşı Galatasaray hiçbir zaman varlık gösteremedi. Ee, biz tabii yani şu anda e, Galatasaray'ın bu iki sene üst üste şampiyon oluşu acaba bir daha doksan altı iki bin dönemini falan yaşıyoruz. Ee, herkes bunu değerlendirdi. Ee, yine öyle olacağız. O zaman da Avrupa'da kötüydük. Ama daha sonra Avrupa Kupası geldi. Süper Kupa geldi. Ee, o dönemden çok farklıyız. Çünkü o dönemde Galatasaray'ın oyun grafiği yükselerek gitti. Galatasaray kadrosunu bir iki oyuncuyla sürekli güçlendirdi. Oyun karakterini oluşturdu ve o oyun karakterinin e, steroid basılmış halini şu anda Liverpool oynuyor. E, yani inanılmaz direkt futbol, üçüncü bölge baskısı. E, tabii orada yetenekli oyuncular da vardı. Şu anda da yetenekli oyuncular var. Hatta şu anki kadro çok daha sansasyonel bir kadro. Şu anki kadroda Şampiyonlar Ligi kupası kaldırmış oyuncular var. E, bundan önce de vardı. E, o yüzden dediğimiz gibi çok fazla enseyi karartmamak lazım. Ama günün sonunda da ben size e, yine cümlenin ortasından konuşayım. Galatasaray önümüzdeki üç maçta sıkıntılı bir üç maç periyodu yaşarsa çok büyük ihtimalle Okan Hoca gönderilir. Yani Rize Spor, A Z Alkmaar ve Fenerbahçe maçlarında Galatasaray sallantıya girerse çok büyük ihtimalle gönderilir. Gönderilmese bile net bir şekilde gönderilmesi konuşulur. Niye böyle oluyor biliyor musunuz? Hani diyorsunuz ya iki yıl üst üste şampiyon oldu. Hocanın kredisi bu kadar mı az? Hocanın kredisi e, ve sonuçla değil. Hocanın kredisi oyunla az. Karakter gösterememesiyle az. Kritik maçlarda Avrupa'da, keza ligde e, mesela son Fenerbahçe maçı, diğer maçlar, e, şeydeki maç, e, Rams Park'taki maç, diğer maçlar. Galatasaray'ın belli maçlarda işte Beşiktaş, Süper Kupa, o kritik maçlarda Galatasaray gibi karakter koyamaması sıkıntı. Ne diyorduk? O Galatasaray finallerin takımıdır. E, keskin virajları döner. Şu anda bende o özgüven yok arkadaşlar. Bende o özgüven yok ama Galatasaray'ın elindeki yönetimde güçlü bir yönetim değil. Galatasaray'ın başındaki yönetimde güçlü değil. Özellikle Erden Timur'un gidişiyle bayağı bir sallandı. Çok tartışıldı. E, transfer dönemindeki plansızlıklardan tutun da her hafta sürekli Galatasaray'ın Kemerburgaz'a taşınması, üç günde bir Bankalar Birliği'nden çıkılması, transferde yapılan plansızlık, Galatasaray'ın parasının resmen sokağa atılması. Bunları tabii Galatasaray Spor Kulübü üyeleri ve Galatasaray Divan Kurulu üyeleri tartışacak ama biz Galatasaraylı taraftar olarak üzülüyoruz. Çünkü e, günün sonunda e, yani otuz beş kırk milyon euro bek rotasyonunu harcayıp yine Kaan Ayhan gibi, Berkan Kutlu gibi oyuncular eleştiriliyor. Yok neymiş, Kaan Ayhan'a ceza verilmesi gerekiyormuş. Berkan'a ceza veriliyor. Ya niye ceza veriyorsun abi adama? Yani niye ceza veriyorsun?
Cezalı oyuncu mu oldu? Her pozisyonda oynatıyorsun. Sol kanat beki oynatıyorsun. Sol bek oynatıyorsun. altı numara oynuyor. sekiz numara oynuyor. Sağ bek oynuyor. Dörtlünün sağ beki oynuyor. Üçlünün kanat beki oynuyor. Merkez stoper. Elinden geleni yapıyor oyuncu. Oyuncu elinden geleni yapıyor. Ama yok, olmuyor. Yani olmuyor. Niye? Çünkü senin e, rotasyon olarak aldığın oyuncu en kritik maçlarda görevde. Sparta Prag maçı senin en kritik maçın. E, A Z Alkmaar maçı bence sezonun en kritik maçı ama böyle düşünen ne teknik heyet maalesef ne de yönetim var. Zaten böyle düşünselerdi transferdeki hamlelerini buna göre yaparlardı. Alınan oyuncuları doğru bir şekilde, hakkaniyetli bir şekilde kadroya yazdırırlardı. A Z Alkmaar maçıyla çok fazla konuşulacak bir şey yok ama bu yayından sonra sevgili dostlar Kick'e geçeceğiz. Kick'te maçın özetini izleyeceğiz. E, yayını aynı zamanda e, YouTube'dan da yapmaya çalıştım ama şeyden pardon Twitter'dan da yapmaya çalıştım ama nedense olmadı. Onu tekrardan denemek lazım. Bir sıkıntı oldu. E, onu bir kez daha denemek lazım. E, hani üç ayrı yerden yapmak lazım diyelim. Peki, e, hoş geldiniz. Tekrardan böyle bir giriş yaptık. E, birazdan Galatasaray ideal on birine geçeceğiz. Bu Galatasaray ideal on birine geçerken ben kafamdaki on biri size söyleyeceğim. Hani Okan Hoca'nın yapmayacağını biliyorum. Mesela bir Günay'la başlayacağını bili- biliyorum. Sara ve Lemina'yı, e, Lucas Torreira'yı aynı anda A, A planının parçası olarak sokmayacağını biliyorum. Ama nacizane ben ideal on birini paylaşayım. Daha sonra Rize maçına geçeriz. Dortmund evet iyi, üç sıfır yendi. Üçlü oynamak için üç tane Sanchez lazım. Apo'yla Mapo'yla zor demiş Frank Chino. Kerem selamlar. Kuyumcu selamlar, Taç Kuyumcu. Sezon sonu acil Xabi, Xabi Alonso lazım. Xabi Alonso'yu Bayern Münih alamadı abi. Ee, adam Bayer Leverkusen'den çıkmadı, akıllı adam. Ya şu anda teknik direktör adayları konuşulacak zaman değil. Ee, onu söyleyeyim. Yani çok mantıklı değil. Şu anda teknik direktör adaylığı konuşulacak zaman değil. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar, e, Okan Hoca'nın kredisi az. Okan Hoca'nın kredisinin az olmasının sebebi ya, yani hiç bize başarı yaşatmadı mı değil, oyunla ilgili sıkıntılar. Son karar verici olarak oyuncu tercihleriyle ilgili sıkıntılar. Ve e, Florya'da olan disiplinsizlikle ilgili sıkıntılar arkadaşlar. Bu onunla alakalı. Ben yabancı hoca olayına sıcaktım ama ben yine yabancı hoca, hocanın Türkiye şartlarında e, özellikle manipüle edilen e, bu T F F falan çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Çok mantıklı olacağını düşünmüyorum. Yerli bir hoca sanki çok daha mantıklı gözüküyor. Ha, e, yerli hoca adayları da belli. Şu anda Galatasaray'a gelip e, Galatasaray'ı yönetebilecek iki tane hoca var benim gözümde. Ama dediğimiz gibi şu anda bunu konuşmamak lazım arkadaşlar. Biraz daha saha içine odaklanalım. Biraz daha elimizden geldiğince pozitif olmaya çalışalım. E, ve Doğru hamleler yapılsın. Futbolun doğruları olsun. Ayakta alkışlayalım Okan Hoca'yı. Lemina bu sezon az oynar demiştim. Öyle olacak gibi e, duruyor demiş. Just Another Mind. E, Flashback'te Okan Hoca kovulana kadar saldım izlemeyi diyor. Var çok fazla e, şey var arkadaşlar. E, ne diyelim? Yani e, üzülen var çünkü Galatasaray taraftarı şunu demez abi. Biz şunu demeyiz bak. Alios selamlar. E, K Y selamlar. Abi biz hiçbir zaman ya Galatasaray e, işte Avrupa'da işte böyle zaten Avrupa'yı geçiştiriyoruz. Hocam rotasyonla çık Avrupa önemli değil. Bunu yapamazsın. Galatasaray taraftarını kabul ettiremezsin. Ben etmem yani, asla etmem. Siz de etmiyorsunuz. Üzülüyoruz. Nasıl oluyor abi A Z Alkmaar e, ta, hayatlarının tarihi farkını çıkarıyor şu kadroyla. Kadro değeri e, dörtte üçü kadar e, şey ne diyelim pardon üç katı kadar az. Evet Galatasaray'ın önemli eksikleri var. E o zaman her eksik olduğunda hiç teknik direktör hiçbir aksiyon alamayacak mı? Değil mi? En büyük sıkıntı bu. dört üç üç sanmıyorum. Ee, ben yine üç dört dört üç üç oynayacaksa şeyi niye aldık? Frankowski'yi. Onu o zaman sağ tarafa atacaksın. Bu sefer Yunus'u nerede oynay- kullanacaksın? Barış Alper, Şalay falan onları nerede kullanacaksın? Bak yine plansızlık. Çünkü aldığın oyuncu kanat beki. Şimdi e, yapılan muhtemel on birlere bakıyorum. Yani genelde e, Lemina'yı kullanmışlar ve sağ önde Frankowski'yi kullanmışlar. Ya Frankowski evet çıkışı dört üç üçün kanat oyuncusu olarak hatta Poland'da falan da oynuyordu ama Frankowski'den, Fran, e, Frankowski'den, Franki'den alacağımız en büyük randıman üçlünün sağ kanat beki olarak kullanılması. Yağız, Yağız bile bak isyan ediyor abi. Hoca ne oynayacak bilmiyor demiş Poyraz. Ee, oyunu topçular da bilmiyor ne oynuyor. Ya o kadar da karamsar olduğunu düşünmüyorum. Yani ne oynamak istediğini bilmiyorum ama çok yanlış e, oyun şeyimiz var. E, ne diyelim oyun felsefemiz var. Özellikle geriye düştüğümüzde ya da e, daha doğrusu skor skoru koruyabileceğimiz durumlarda. Yani Galatasaray A Z Alkmaar'dan iki bir mağlup gelseydi, piyango gibi bir ilk kırk beş dakika Galatasaray iki bir geride, iki bir bir şekilde bitirelim abi diyebilseydik. Şöyle bir beş dört bir bir şeyler yapabilseydi e, hoca. E, yani biraz daha böyle kapansaydık, ikinci bölgede karşılasaydık. Hiç yapmadı mı? Hayır abi, hiç yapmadığı şey de değil. Yani Sivasspor'a karşı on kişi kalan Galatasaray çok iyi bir şekilde performans vermedi mi? Bunu izlemedik mi canlar?
Bu bunu yapan Okan Hoca değil miydi? Bunu yapan tekrar Galatasaray değil miydi? Niye yapamıyoruz şu anda? Onu çok fazla çözemiyorum. Hani şu anda niye yap- yapamadık onu? Onu çok fazla maalesef çözemiyorum. Ee, yani işte elinde çok güzel örnekler var ama yapmıyor. Ya kafası sahada değil, ya oyuncuların kafası sahada değil. Doğru oyuncu tercihi. Bu maç genelinde doğru oyun oyuncu tercihinden ziyade A Z Alkmaar maçında. Bakalım Rize Spor maçı nasıl olacak? Biraz yorum okuyalım, sonra e, ilk on bire geçeriz. İdeal on bire geçeriz. Şu an itibariyle benim gördüğüm ideal on bire geçeriz. Kısa kısa yazarsanız okuyacağım abi. Jelert, Berkan, Kaan olmuyor artık. Bilal Taha yazmış. E, şeyden de yazıyordu, Twitter'dan da. Ya abi onlar olmuyor da onları yani e, kullanımını yapan oyuncular değil ki. Oyuncular kafalarına göre performans gösterip kafalarına göre oynamıyorlar ki. Berkan e, üçlünün sol stoperi olayım diye mi adam uyanıyor her sabahleyin? E, yok, orada kullanıyorsun Berkan'ı. Aynı şey Kaan için de geçerli. Galatasaray selamlar. O da yeni abone olmuş. Flashback yeni abone oldu. Onlar tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, diyelim. Hatta e, şurayı da biraz değiştirelim. Ee, bakalım başka. üç beş bir bir oynarız. Ee, birazdan geçeceğiz. İngiltere Ligi'ne bakıyor mu? Bakıyorum kardeşim. Evet, Arsenal maçını izledim. Arada bakıyoruz. Arda Turan çok sistemli, planlı bir hoca. Arda Turan gelmeli. Ee, yani yavaş yavaş isimler konuşulmaya başlanıyor arkadaşlar. İster istemez. Yapabilecek bir şey yok. İsimler konuşulmaya başlanıyor. Daha önce de konuşulmuştu. Hatta e, Young Boys, Beşiktaş Young Boys maçlarından önce konuşulmuştu. Hoca gitti. E, Young Boys'daki şey Beşiktaş maçına Young Boys on bir ile çıktı. E, ve gördük. Yani birçok oyuncuyu değiştiremedi. Orkestram var. Kemaniye davul çal, davulcuya klarnet dersen demiş. Hani oyuncuları yanlış yerde kullanımından bahsediliyor burada da. Peki yeni gelenlere hatırlatmamızı yapalım sevgili dostlar. An itibariyle iki yüz on beş kişi yayınımızı izliyor. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Ee, Türkiye saatiyle on dokuzda değil mi? Bugün maç. Beşiktaş'ın maçı. Bugün olsa gerek. Fenerbahçe'nin yarın. O maça kadar güzel bir yayın yapacağız. Ee, beğeni desteklerinizi bekliyoruz YouTube'dan. Şöyle bir e, beğeni sayımızı iki yüz yaparsak çok mutlu olurum sevgili dostlar.
Kaan ile Berkan güzellemesi, bakalım daha neler duyacağız. Şaka gibi demiş. Evet. Ben burada Kaan ve Berkan güzellemesi yapıyorum kanalı açtığımdan beri. Oyun içinde sürekli oyuncuların yerleri değiştiriyor. Hoca oyuncular sahaya yerleşemiyor. Eşleşmeleri kaybediyor. Doğru, bir de oyun tarzımız yani e, Galatasaray'da mesela bir bir oyun sürekli on kişi kalmışsın. Gidiyorsun üçüncü bölgede birebir baskı. Abi birebir baskıdan çık ya. Blokları kapa, biraz geride bekle yani. İlla sürekli birebir baskı yapmak zorunda mısın? Her zaman zorunda mısın? Yani bunu her zaman yapmak zorunda mısın? Bu sana her zaman sonucu getirmez ki. Hoca orta saha istemiyordu. Lemina, Sara, Torreira üçlüsünü görmeyiz inadından yazmadı demiş um, Özer İpek. Esenlikler, selamlar. Berkan Kaan lazım kadro derinliğinde. Onlar rotasyon oyuncular olarak sevgili dostlar. Onlar rotasyon olarak kullanılıyor. Esat teşekkürler. yirmi sekiz bin abone olduk, evet. Dörtlü oynasa Lemina sağ stoper, Cuesta sağ bek olur mu? Yine başladık bak bak başka başka oyuncuları farklı yerinden kullanmak. Şu anda Galatasaray'ın elindeki oyuncular arasında dörtlüye iki tane oyuncu var. Dörtlünün sağ beki olarak bence kullanılabilecek ideal. Bir tanesi e, Roland Sallai, bir diğeri Barış Alper. Jelert değil bu oyuncu. Cuesta Kaan'dan daha uygun sağ şeye, sağ beke bence. Morata gitti. Söyledik. üç hafta falan diyorlar ama daha yüksek gibi bence. Daha fazla gibi olabilir yani Morata. E geldik oyuncuyu tam e, ara transferinde değerlendireceğimiz oyuncu sakatlandı. Ona çok üzüldük. Prag maçında on kişi kaldıktan sonra e, birebir baskı yapıyorduk. Hala aklımda demiş flashback. Senin ismin gibi bir flashback oluyor abi işte. Mancini lüks hoca, ölücü takıma gelmez. Anca Nusret'te Golden Tomahawk yer. Ölücü takım ne demek abi? Onu çok fazla çözemedim. İlk on bir nasıl olmalı? İdeal on bir. İlk on bir nasıl olacak? Ben çok büyük bir ihtimalle hocanın Lemina'yı kullanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş geçelim. Ben kullanacağını düşünmüyorum. Çünkü kullanırsa ve sahada güçlü bir Lemina'yı görse ki görecek de, birebir söyleyeyim ben Lemina'yı Premier Lig'deyken altı kere çıplak gözle izledim. Adam Saliba'dan sonra en fazla tackle yapan adam. İngiltere'de. E, Saliba zaten anormal bir defansif oyuncudan bahsediyoruz. Galatasaray'dayken belki Premier Lig'i takip etmiyorsanız Marsilya'da Galatasaray'a karşı oynamış bir oyuncu.
Bu böyle, bu şekilde görüldüğü zaman herkes ne diyecek? Herkesin aklında hangi soru olacak arkadaşlar? Herkesin aklında soru şu olacak arkadaşlar. Madem bu adam hazırdı, niye Avrupa listesine alınmadı? O yüzden ben hocanın kullanacağını düşünmüyorum. Hocanın bence hazır. Yalan mı bilmiyorum. Bence hazır ama sevgili Gökay, söz verilmiş kardeşim. Sen Cuesta'yı getirirken söz vermişsin. Oyuncuya seni Avrupa listesine alacağız diye. Öyle olmaz ki. O şekilde oyuncu getiremezsin. Sen oyunun gereklerini, senin sen kimi koyman lazım, nereye koyman lazım, ona göre yapman lazım abi. Ona göre yapacaksın. Avrupa'dan biz elenirsek onlar devam ederse ne diyecekler? Bir şey değil. Fenerbahçe zaten devam edecek. Biz de eleneceğiz. Bu şekilde devam edecek. Onu kabullenelim yani. O konuda hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Fenerbahçe ucu ucuna şeye kaldı. Bu playoff turuna kaldı. Oradan da üç sıfırlık net bir sonuç aldı. Bizim ne kadar bir sonraki tura geçme şansımız varsa Fenerbahçe'nin de o kadar elenme şansı var. Yani yüzde beş, yüzde on veriyor musunuz? Ya oynatması da lazım zaten Hulki. Yani oynatmadan olur mu? Just Another Mind ne demiş Kiki'de? Aga demiş sekiz milyon yetmemiş bir de söz mü vermişler? Hiç sorma. Hiç sorma, bana öyle geliyor. İsmail, Galatasaray'ın önümüzdeki sene çok zor durumda olacak. Muslera, Mertens bırakıyor. Torreira gider. Sara, Barış, Yunus satılır. E, yine kadro kurmak lazım. Sil baştan başlarız abi. Sil, sil, baş, sil baştan başlarız. Üçlü stoperin solunda e, şu anda Abdülkerim değerlendirilir. Ben Abdülkerim evet hani son maçta e, işte beli kalın dönemiyor, şunu yapamıyor, bunu yapamıyor ama kötü bir performans olduğunu, kötü bir performans verdiğini düşünmüyorum kardeşim ben Abdülkerim'in. E, yine Abdülkerim verilmesi, yapılması gerekeni yaptı. Cuesta'nın mesela çok kötü bir performans verdiğini düşünüyorum. Şu suyumdan bir yudum alayım. E, suyumdan bir yudum alayım. İdeal on biri Kick'te mi yapalım, burada mı yapalım? YouTube'dan devam edelim. Kick'e mi geçelim tamamen? Zaten A Z Alkmaar'ın maçının özetlerini izleyeceğiz şeyde, Kick'te. Ee, Rize'nin son maçını da izleriz. Son maçın özetlerine bakarız. Peki geçelim abi ilk on bire.
Geçelim ilk on bire. İlk on birden sonra biraz biraz yorum okuyalım. Ondan sonra ikiye geçeriz. Çünkü Rize maçı e, on bir soru cevap. Hatta şöyle yapalım. Hı. Şuraya ayarlayalım. Tamam, bundan sonra kike geçelim. Evet, ideal on bir. Ya ben olsam şu şekilde çıkarım. Şöyle bir üç beş iki. Ee, Günay'la başlarım kesinlikle. Ve hiç tartışma konusu kaldırmıyorum abi. Hiç tartışma konusu. Günay'la başlarım. Sol stoper Abdülkerim, merkez Sanchez, sağ stoper Cuesta. Yani oyuncuya daha fazla şans vermen lazım. Ee, Frankie ile Frankie sağ kanat bek, Şalay sol. Ee, o, burada Barış Alper'i de kullanabilirsin. Tercihine göre Barış Alper ya da Şalay, Lemina, Torreira ve Sara, Kutucu Osimhen. Şu şekilde bir e, üç beş iki ya da üç bir dört iki gibi bir şeyle e, çıkarım arkadaşlar. E, yani ama şunu yapmam. Mesela sürekli önde basayım. Hatta daha fazla adamla ileride olayım, birebir iyice kapatayım diye. Galatasaray bloklarını saçma sapan açmam. Biraz daha akılcı bir şekilde oynaması lazım Galatasaray'ın. Yani e, böyle olunca ne oluyor? Böyle olunca hem Frankowski'den hem Ahmet Kutucu'dan faydalanmış oluyorsun. Frankowski'den yüzde yüz, yüzde yüz performans alabileceğin şey bu. Pozisyon bu. Adam çünkü bakınız arkadaşlar. Bu oyuncu analiz ederken söyledik. Ee, bu oyuncu oyun kurmada Fransa Ligi'nin e, altıncısı. Bu oyun kurmada Fransa Ligi'nde altıncı olurken yüzde seksen bir nokta otuz beş başarıyla e, bu pozisyonda oynuyordu. dört iki üç birin sağ öndeki oyuncusu değildi ya da uzun pasta birinciyken e, veya işte ceza sahasına ortada en çok e, ceza şey penaltı noktasına en çok top atan oyuncu, şu su bu su, bir dünya olay var. E, bir dünya parametre var. O yüzden aldığın oyuncuyu maksimum. Şimdi sen dört iki üç bire geçersen Okan Hoca şöyle de çıkabilir. Bu benim öngördüğüm. Ben olsam şu şekilde çıkarım. Kesinlikle Lemina, Torreira, e, Sara'yı aynı anda tutarım. Ha, baktın ki olmuyor. E, belli sıkıntılar oluyor. Al üçünden birini kenara. Ön tarafa at e, şeyi e, Yusuf Demir'i. Çünkü Mertens artık gidemiyor abi. Yani bir önceki maçta ilk on beşinci dakikada Mertens'in gidemediğini görebiliyorsun. Yok, adamın artık dinlenmesi lazım. Adamın dinlenmesi lazım. Olmuyor yani.
Ee, Yunus Akgün başladıysa Yunus Akgün de değerlendirilebilir. Ee, ben kesinlikle ve kesinlikle Ahmet Kutucu'nun oynaması gerektiğini düşünüyorum. Bak Ahmet Kutucu'yu kesmek e, gerçekten futbola ihanettir abi. Şu anda senin en formda, ligin en formda oyuncularından falan adam sürekli gol atıyor ya. Ya nasıl Ahmet Kutucu'yu kesebiliyorsun? Bak Ahmet Kutucu yerine Yunus demiş Öz, e, Özer. Hiç asla katılmıyorum. Yunus çok e, sevgili Özer. Yunus hem formsuzdu, formsuz bir şekilde sakatlandı Yunus. O yüzden Kutucu yerine Yunus belki daha sonra olabilir ama şu anda olmaz dostum. Kutucu da kart sınırında. Ha, ona dikkat etmek lazım. Evet. Kim dedi onu? Dental Alp demiş. Kutucu artı Osimhen olmuyor abi. Antep'te gördük. Dörtlü oynamak daha mantıklı diyor. Peki bir de dörtlü yapalım. Ee, şöyle bakalım, YouTube'da iki yüz seksen kişi bizi izliyor. seksen sekiz beğenimiz var. Hatta iki yüz yetmiş beş kişi olduk. Ee, arkadaşlar Kick buradan devam ediyoruz. Ee, Kick'te mutlaka abone olun. YouTube'dan çıkıyoruz. Kick'ten devam ediyoruz. Buraya tıklayıp gelebilirsiniz. Kick'te aynı zamanda niye buradan devam ediyoruz? Çünkü A Z Alkmaar maçının ve aynı zamanda Rize maçının özetlerini izleyeceğiz. Kısa bir intro girsin. Ondan sonra Kick'ten devam edelim. Kısa bir intro girsin. Tamam mı? <laughs> Şuradan. Evet.